Herkese merhabalar. İcazet ne demektir ve ne anlama gelir? E, bu konuyu merak edenler için e, yazılı bir icazet metnini sizlere tanıtmak e, ve metin tahlili yapmak istiyorum. Şu şekilde. Şimdi öncelikle icazet e, kelime anlamı olarak izin anlamına gelen bir kelime. E, günümüzde ise diploma kelimesinin karşılığı. Yani günümüzde e, nasıl herhangi bir okuldan mezun olan kişiye bir diploma veriliyorsa, geçmiş dönemlerde de e, yine belli e, alanlarda işte gerek işte tarikat icazetlerinde bu tarikatın e, bilgisini ve erkanını öğrendiğine dair veya ilmi icazetlerde de hangi ilimleri öğrendiyse o ilimleri e, öğrendiğine ve öğretebileceğine dair kendisine bir yetki belgesi veriliyordu. İşte bu belgeye icazet deniliyor. Bu geleneğin başlangıcına baktığımız zaman aslında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra onun hadislerini rivayet eden alimlerin bu rivayetleriyle ilgili rivayet yetkisi verdiğini görüyoruz. Yani şimdi hadisi rivayet eden ravi bunu kendisinden kimin doğru olarak, olarak nakledebileceğini düşünüyorsa ona sen bu hadisi benden rivayet edebilirsin şeklinde bir yetki veriyor. İşte buna E, icazet deniliyor. İzin vermek deniliyor. E, daha sonra bu tabii ki e, işte yazılı metin halinde ilerleyen yıllarda düzenlenmeye başlamış ve e, günümüzdeki modern icazetler olan diploma şekline dönüşünceye kadar bu şekilde devam etmiş. Şimdi günümüzdeki diplomalarla icazetin ne farkı var? Diplomalar belirli kurumlar tarafından veriliyor. Yani bir kişi bir hoca tarafından verilmiyor. Geçmişte ise bu bir hoca tarafından veriliyordu. Aradaki en temel farklılık aslında bu. İkisinin de işlevi e, bu diplomayı alan kişinin o konuya ehil olduğu noktasında bir e, kanıt, bir ispat belgesi olarak e, işlev görüyor. Şimdi bu icazet metni üzerinden e, ben size, tabii bu ilmi bir icazet, farklı icazet türleri var. E, günümüzde tabii ki icazetin artık diplomalar gibi e, geçerli bir e, yönü kalmadığı için işte günümüzdeki devlet tarafından kabul edilen kurumsal diplomalar gibi diyelim bir geçerliliği olmadığı için artık yazılı olarak değil de sözlü olarak verilmeye başlandı. E, bunu en çok nerede görüyoruz? Mesela Kur'an kursundan mezun olan öğrencilere icazet merasimi düzenleniyor. Ne demek bu? Buradan icazet alan öğrenciler Kur'an-ı Kerim okumayı öğrendiler. Bunlar bu konuda ehildir. Bu Kur'an-ı Kerim öğretmeye yetkilidirler şeklinde bir kendilerine sözlü diploma verilmiş oluyor.
E, bu da e, ilmi icazet. E, dediğim gibi yani ilmi icazetler artık e, günümüzde yerini diplomaya bıraktı ama e, acaba eskiden nasıldı e, ve nasıl düzenleniyordu buna bakalım. Tabii internette e, icazet örnekleri görebilirsiniz. Benim baktıklarım genellikle ilk ve son sayfaları e, veriliyor. E, dolayısıyla burada kapsamlı bir şekilde aslında e, ne var ne yok bir icazetin içerisinde birlikte bir inceleyelim istiyorum. E, tabii ilmi gelenekte e, her zaman olduğu üzere besmele, hamdele ve salveleden sonra başlar yazarın sözü. Burada da bu şekilde başlıyor. E, Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Ellezî cealel ulemâe verasetel enbiyâi. Burada Hazreti Peygamber'in alimler peygamberlerin varisleridir şeklindeki hadisine bir gönderme yapılarak başlamış e, bu icazetname. Ve sayyara midadehum efdale min dimai şühedâi. Onlar e, alimlerin kalemlerinin mürekkebini şehitlerin kanlarından üstün kılan Allah'a hamdolsun şeklinde ilmin önemine ve kıymetine vurgu yapan bir ifadeyle e, bu icazetname başlıyor. Daha sonra e, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme e, salat ve selam getirildikten sonra e, bu icazetnameyi düzenleyen kişinin kime icazet verdiği ifade ediliyor. E, ve hangi konuda icazeti verdiği, yetkiyi verdiği de burada ifade ediliyor. E, Festecaze minni kema huve e, de, bu selefi salihin. Selefi salihinin adeti olduğu üzere o da benden e, icazet istedi şeklinde metin devam ediyor. Feceztuhu ma yecuzu rivayetihi. Rivayeti caiz olan e, konularda ben de ona izin verdim şeklinde. Tabi izin verilen hususlar da burada e, ifade edilmiş. Fe'ehadel ilme kulleha usulen ev furu'an ev hadisen ev tefsiren. Bütün ilimleri benden işte tefsir, hadis ve diğer e, furu ilimler veya usul ilimler olmak üzere benden öğrendi şeklinde ifade ediliyor. Sonrasında bu tabii ki icazet geleneğinin e, en önemli hususlarından bir tanesi. Burada icazeti veren kişi e, bana da hocamın icazet verdiği gibi şeklinde E, metin devam ediyor. Kema ecazeni üstadi vesaire, hocasının adını veriyor. Sonrası da, sonra da onun hocası. Bu işte e, bütün, yani mesela şöyle geçmiş alimlere baktığımız zaman internette bakabilirsiniz. İşte hocası falanca diye. Bunların hepsi belli. Yani kime, e, kimden icazet almış veya kime icazet vermiş. Bu isimler hep belli. İşte nasıl? Bu gelenek sayesinde. Ee, sonra o hocası kimden ilmi almış? Mesela iki tane hocası varsa onun adı da zikredilerek. Mesela ve huve kad ehadel ulume anil alim diye devam ediyor. O da e, falancadan ilmi almıştı veya icazetini almıştı şeklinde devam ediyor. E, birden fazla hoca varsa ve eydan ve bir de şu hocadan aldı şeklinde e, yine icazetnamede isimler yer alıyor. Bu isimler e, sırayla devam ediyor. Belli bir noktadan sonra tabii çok tanınmış e, isimler e, karşımıza çıkıyor. Şöyle mesela ben e, bir bir örnek olsun diye şöyle göstereyim. Mesela şu sayfada İbn Hacer el-Askalani, e, mesela hocası Şeyhülislam Zekeriya el-Ensari, bunlar tanınan isimler olduğu için şöyle göstereyim ekrana. Bütün hocaların isimleri burada sırayla kim e, kimden icazet aldı şeklinde görüyoruz. Dolayısıyla bu, bu şekilde devam ediyor. Ben burada isimlerden yine size nakledeyim. E, tanınmış meşhur isimlerden. E, mesela İmam Fahrettin Er-Razi, İmam Gazali. Aynı. Mesela Fahrettin Razi Tilmizu İmamül Gazali aleyhi rahmetun la yezel diye yazılmış. Yani o da İmam Gazali'nin öğrencisi. O da diye böyle devam ediyor. Yine ileride mesela Muhammed bin İdris Eşşafii var. Yani İmam Şafii. Yine bakın şu geride e, Muhammed bin İsmail el-Buhari vardı. E, bu da e, Buhari olarak meşhur tanınan e, hadis alimi. E, Seyyid Şerif Cürcani adını gördüm. E, burada başka mesela Muhammed bin Hasan Eşşeybani, bu da İmam Muhammed adıyla maruf. Mesela İmam Şafii'nin hocası olarak geçiyor. O da İmam Ebu Hanife'nin öğrencisi, o da Hammad'ın öğrencisi, o da Abdullah El-Habib'in öğrencisi, o da Abdullah İbni Mesud'un öğrencisi, o da Ali bin Ebi Talib'in öğrencisi, o da e, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öğrencisi şeklinde burada nihayete ermiş bu silsile. Bakın şu şekilde göstereyim size. Evet, şimdi bunun anlamı ne? Bunun anlamı şu: ben e, bu bilgiyi hocamdan aldım, hocam da hocasından, hocam da hocasından şeklinde devam ederek nihayetinde Hazreti Peygamber'e kadar hep bir e, izin verilerek, yetki verilerek ben bu bilgiyi aldım ve konuşuyorum, yetkiliyim, bu konuda konuşma yetkisine sahibim anlamına geliyor bu icazetname. Burada tabii yine dikkatimizi çeken hususlardan bir tanesi Peygamber Efendimizle bu bitmemiş sallallahu aleyhi ve sellem. Ve huve an Cibril'e ruhil emin şedidil kuva. O da e, Cibril aleyhisselam'dan aldı. Burada tabii Cibril aleyhisselam'ın sıfatları olarak ruhul emin ve şedidül kuva sıfatlarının kullanılması ilginç. Çünkü e, Kur'an-ı Kerim'de bu kavramlar ve innehu letenzilu rabbil alemin nezele bihi ruhul emin. O Rabbul Alemin'den indirilmiştir o kitap. Onu indiren Ruhul Emin'dir ayetine burada aslında bir gönderme yapılmış. Diğeri ise Şedidül Kuva. Bu da yine başka bir ayete gönderme yapıyor. Allemehu şedidül kuva. Ona şedidül kuva olan o Cibril öğretti e, ayetine gönderme yapıyor. Böylelikle Hazreti Peygamber de ilmi Cibril'den aldı. O da tabi orada da bitmiyor. Ee, Rabbil alemine teala ve tekaddese ve teazzeze. O da Rabbul Alemin'den bu, bu bilgiyi aldı şeklinde e, ifade ediliyor. Tabi bu e, ilmin e, bir sembolik e, aktarımının bir sembolleştirilmesi de vardır dini gelenekte. Bu feyiz bir nur gibi böyle ifade edilir. Burada buna da vurgu yapılıyor. Nevvarallahu kuburahum. Allah onların kabirlerini nurlandırsın ve efada aleyna min berekatihim. Onların bereketlerinden bizlere de akıtsın şeklinde dua yapılmış. Vahşurna ve iyyahum bir rafiqil a'la ve ma zalike alallahi bi aziz şeklinde tamamlamış. Bundan sonraki kısım e, icazet verilen kişiye e, hocasının tavsiyeleri şeklinde devam ediyor. Sümme usi nefsi ve iyyake. Sonra kendime ve sana vasiyetim, tavsiyem şudur ki şeklinde metin devam etmiş.
Burada e, tavsiyeler arasında ilk tavsiye e, Allah'ın ve Resulünün sallallahu aleyhi ve sellem tavsiyesi olan e, Allah'tan sakınma, yani takvanın tavsiye edilmesi e, ve burada tabi yine ilimle bağlantı kurulmuş. Ve la yahsulu zalike illa bil iştigali bil ilmi. Bu da ancak yani takva sahibi olabilmek, Allah'tan sakınmak, korkmak ancak ilimle meşgul olarak mümkün olabilir şeklinde e, yine bir hatırlatma yapılmış. E, yine diğer bir tavsiye, İnnemâ yahsulu, bu nasıl, yani ilim sahibi olmak nasıl gerçekleşir? Biter ki dünya ve ehliha, dünya ve dünya ehlini terk etmekte gerçekleşir. Ve ihtiyaril uzleti vel gurbeti, e, uzleti tercih etmek, e, yalnızlığı tercih etmek de e, bu gerçekleşir. Sonrasında ise e, Hızır Aleyhisselam'ın e, Musa Aleyhisselam'a olan tavsiyesine geçilmiş. E, burada da diyor ki e, Hızır Aleyhisselam'a ithafen hassilil ilme lil amel, İlmi amel etmek için öğren. Bu da tabi yine icazet verilen öğrenciye bunları boş yere öğrenmedin, bunlarla amel et şeklinde bir tavsiye olarak karşımıza çıkıyor. Sonrasında Lokman Aleyhisselam'ın e, çocuğuna öğütlerinden buraya bazı öğütler alınmış. Burada sekiz e, madde var. E, diyor ki اِذَا كُنْتَ فِي الصَّلَاةِ فَاحْفَظْ قَلْبَكَ. Namazdayken kalbini muhafaza et. Yani farklı şeyler düşünme. Namazı düşün. Ve اِذَا كُنْتَ بَيْنَ النَّاسِ فَاحْفَظْ لِسَانَكَ. İnsanların arasındayken dilini muhafaza et. Ve اِذَا كُنْتَ فِي الْمَائِدَةِ فَاحْفَظْ حَلْقَكَ. Sofradayken boğazını muhafaza et. Ve اِذَا كُنْتَ فِي بَيْتِ الْغَيْرِ فَاحْفَظْ عَيْنَيْكَ. Başkasının evindeyken de gözlerini muhafaza et. Evet. Daha sonra iki şeyi hatırla ve iki şeyi unut şeklinde maddeler devam etmiş. Hatırlaman gereken şeyler Allah ve ölüm. Unutman gereken şeyler ise yaptığın iyilikler ve başkasının sana yapmış olduğu kötülükler şeklinde e, bu tavsiyeler devam etmiş. Yani bunlar Lokman Aleyhisselam'ın çocuğuna tavsiyeleri. Bu arada e, Lokman Peygamber'in de kabri Amasya'da ziyaret etmekte bana nasip oldu. E, başka yerlerde de kabri olduğuna dair rivayetler var ama herhalde en sağlam rivayet Amasya olduğuna dair olan rivayet olduğunu düşünüyorum.
Evet, e, bunun dışında e, ibadetlerle ilgili bazı tavsiyeler var. E, mesela belli bölümleri atlıyorum ama önemli kısımları sadece size e, fikir edinmeniz için e, aktarmaya çalışıyorum. Ve düm eydan ba'de edâil feraid vel vacibat, farzları ve vacipleri yerine getirdikten sonra e, sünnet-i müekkedeye ve Allah'ı zikretmeye devam et şeklinde bir tavsiye var. E, işrak namazı, kuşluk namazı, e, öğle namazının son sünnetinin dört rekat kılınması, yatsı namazının son sünnetinin dört rekat kılınması şeklinde e, aynı zamanda evvabin ve teheccüd namazlarına da devam edilmesi noktasında, yani nafile namazlara devam edilmesi noktasında tavsiyeler yapılmış. E, ve son olarak e, Kur'an okumaya ve özellikle de Mülk suresini okumaya devam et şeklinde bir tavsiye yapılmış. Özellikle de Mülk suresinin e, gece namazlarında iki rekatte okunması şeklinde e, bir tavsiye yapılmış. Ve yine özellikle Eyyam-ı Bid denilen e, ayın on üç, on dört, on beşi günlerinde e, oruç tutulması noktasında yine bir tavsiyede bulunulmuş. E, ve son olarak bu icazetin düzenlendiği tarih e, altına düşülerek tamamlanmış. Evet, gördüğünüz gibi icazet aslında günümüzdeki diplomanın tam olarak karşılığı. Yalnız günümüzde e, artık e, bu icazet yetkisi e, kişilere belli bir mesleği e, uygulama ve öğretme yetkisi kurumsal yapılar tarafından verildiği için, yani diplomalar işte üniversiteler veya işte belirli meslek okulları tarafından verildiği için e, buraya doğru bir yönelme olmuş. Dolayısıyla icazet ise günümüzde artık bir sözlü gelenek şeklinde sadece Kur'an-ı Kerim öğreten kurslar ve gayri resmi statüdeki medreseler tarafından ve çoğunlukla da sözlü olarak devam eden bir gelenek şeklinde varlığını sürdürmeye devam ediyor.